CHP'li Engin Altay'dan eyt açıklaması. CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, hükümetin eyt düzenlemesiyle ilgili çalışma başlatmasına ilişkin, "Onlara EYT'yi yıl sonuna bıraktırmayacağız, Ekim'de bastıracağız. EYT'yi yıl sonuna bırakmamız mümkün değil, halletmemiz lazım" dedi. Altay, mecliste düzenlediği basın toplantısında emeklilikte yaşa takılanlar konusunda açıklamalarda bulundu. Engin Altay, iktidarın Bay Kemal'in söylediklerini geç de olsa yaptığını belirterek, Bay Kemal, EYT 3600 ek gösterge, taşeron, KYK borçlarının faizleri dedi, bu konularda yol aldılar. Şimdi EYT'ye çalışıyorlar. Onlara EYT'yi yıl sonuna bıraktırmayacağız, Ekim'de bastıracağız. EYT'yi yıl sonuna bırakmamız mümkün değil, halletmemiz lazım dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.